Allah'a ısmarladık aşkım. Kendine çok dikkat et iş yerinde.
Ederim aşkım ederim, hadi görüşürüz. Of, sonunda çıkabildim şu evden ya. Aha geliyor Murat da bizim. Gel kanka gel, kurtar beni sonunda şu evden ya. Oo reis günaydın.
Günaydın abi.
Sür kanka Ayşe'lere ya.
Ne Ayşe'si usta, bugün de mi işe gitmeyeceksin?
Ya oğlum boş yapma ya, sana mı soracağım ben nereye gideceğimi? Sür işte Ayşe'lere.
Tamam usta, sinirlenme. Ama yine de Başak yengeye acıyorum.
Sana ne lan, her boka burnunu sokup durma ha, döverim seni. Dur şurada ileride sağda. Heh, beni iş çıkışı gelip geri al, tamam mı?
Tamam usta.
Hadi devam et, hadi devam et.
Hadi beline kuvvet usta.
<laughs> Şerefsiz herif ya. Ayşe'mi de bayağı özledim ben ya. Bayağıdır gelmiyorum buraya Ayşe'ye.
Hoş geldin Mehmet Ali, geçsene içeriye.
Geçeyim tabii gülüm. Seni çok özledim Ayşem.
Ben de seni çok özledim Mehmet Ali, biliyor musun? Bugün rüyamda seni gördüm.
Çok iyi. Sen benim karımdan çok daha çekicisin, çok daha güzelsin. O gerizekalı. Yakında onu boşayacağım, seni alacağım, biliyor musun? Çünkü ben seni çok ama çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Mehmet Ali.
Yerim seni.
Gelsene hayatım, odaya geçelim.
Geliyorum hayatım, geliyorum.
<laughs>
Hadi hadi, Başak şüphelenecek, gidiyorum ben, hem Murat gelecek birazdan.
Görüşürüz canım, kendini çok özletme. Yarın hemen gel, tamam mı?
He, tabii ki de özletmem, hemen gelirim, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Deli kız ya. Bizim Murat nerede kaldı? O değil de saat kaç oldu? Başak şüphelenecek benden iyice var ya. Ben bu Murat'a başlayacağım, bir gelsin de ben biliyorum bu Murat'ı. Heh bak geliyor. Nerede kaldın sen ya? Nerede kaldın sen ya?
Anca işler bitti usta, anca gelebildim.
Tamam hadi sür sür, Başak merak edecek, hadi boş yapma.
Usta, Başak yengeyi hiç mi sevmiyorsun sen ya?
Sen oğlum severim sevmem seni ne ilgilendirir, hadi sür önüne bak sen ya.
Ha çek şöyle. Yarın ben izinliyim, gelmene gerek yok, tamam mı? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak kardeşim.
Hadi görüşürüz, sen de kendine iyi bak usta.
Ya of, yine mi ev ya? Yine Başak'ın dırdırını çekeceğim 2 saat ya. Ya of ya. 2 saat kapıyı da açmaz şimdi. Başak aç kapıyı aç, ben geldim.
Hoş geldin kocacığım. Yorulmuşsundur, geç içeri.
Aynen vallahi çok yoruldum ya. Bugün işler çok yoğundu şantiyede. Çekil ya, hemen yatacağım ben, bugün çok yorgunum.
Aşkım ben seninle bu konu hakkında konuşmak istiyorum.
Neymiş söyle bakayım.
Artık benimle yeteri kadar ilgilenmiyorsun.
Ya of kızım boş yapma ya. Zaten yeteri kadar yoruldum işte. Bir de sen mi yoracaksın beni? Çekil önümden ya. Vallahi git ya. Mal mısın nesin? Uyuyacağım ben, uykum var ya. Çekil önümden, çekil.
Ayşe'nin tadına ne zamandır bakmıyorum, bir bakayım ya. Ayşe ben geldim, aç kapıyı.
Hoş geldin Burak'cığım, nasılsın?
İyiyim Ayşe'cim, iyiyim. Ayakta kaldım böyle, hadi içeri geçelim. Ayşem bir tanem, ben seni çok özledim biliyor musun? Kaç gündür senin alevinle yanıp tutuşuyorum ben var ya, kaç gündür.
Gel hadi Burak'cığım, odaya geçelim.
Geçelim bir tanem, geçelim, hadi sen geç, ben geliyorum.
Görüşürüz canım, kendini çok özletme, tamam mı?
Özletmem özletmem, sık sık gelirim yanına.
Aşkım hazır bugün izin günündesin. Beraber vakit geçirelim mi? Dışarı çıkalım mı?
Hayır tabii ki de hayır.
Neden hayır ya? Neden hayır? Hep hayır diyorsun. Bir kere bile benimle ilgilenmiyorsun. Hiç mi beni sevmiyorsun ya? Yeter artık, bıktım senin bu davranışlarından.
Sus ya, boş yapma.
Anca gitsen kendine vakit ayır zaten.
Ayıracağım tabii. Başka ne açacağım? Akşama gelirim, hadi görüşürüz. Of bıktırdı iyice ya, bıktırdı iyice. Dur ben bir Ayşe'yi arayayım. Alo Ayşe.
Alo, efendim Mehmet Ali.
Neredesin, evde misin?
Evdeyim evdeyim, gel hadi.
Tamamdır, geliyorum.
Bıktım artık bu adamdan, bıktım ya.
Merhaba Ayşe, ne yapıyorsun?
Hoş geldin Mehmet Ali, geçsene içeriye.
Yok ya, gel bugün biz seninle bir dışarıda takılalım.
Aa, olur Mehmet Ali. Bugün çok eğlendim Mehmet Ali. Bunu sık sık yapalım, olur mu?
Olur bir tanem olur, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Çok eğlenceli bir gündü. Bugün ben de çok eğlendim. Of, yine geldik şu eve ya. Vallahi çıldıracağım.
Nereden geliyorsun beyefendi?
Sana hesap mı soracağım ben ya, çekil önümden.
Mehmet Ali, ben senden boşanmak istiyorum.
Ne boşanması lan? Ne boşanması lan, sen ne boşanmasından bahsediyorsun? He? Sen ne boşanmasından bahsediyorsun? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm, döverim lan seni, döverim.
Aa, aa, vurma, aa.
Evet arkadaşlar, filmimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten emek verdiğimizi siz de görüyorsunuz. Bu emeğimizin karşılığı olaraktan da bir like atarsanız sevinirim. Gerçekten sevinirim. Haberiniz olsun, bu arada sizin isteğinize göre bu filmin ikinci bölümü gelecektir. Yani şu anda acaba ikinci bölüm gelse mi gelmese mi? Gelse mi gelmese mi aşamasındayım. Severseniz gelir, sevmezseniz gelmez, yani bu kadar net söylüyorum. Ama gerçekten çok uğraştık ama ben bunu seveceğinize eminim. Büyük ihtimalle seveceksiniz. İkinci bölümde gelecektir. Sizin yani ilginize göre çok severseniz hemen gelir. Az severseniz gelmeyebilir. Haberiniz olsun, biraz saçma. Şu an saat gecenin 5'i. Montajı yeni bitiriyorum. Siz bu videoyu saat 12'de izleyeceksiniz. Yani siz bu videoyu ben 6 saat sonra izleyeceksiniz. Ben şu an saat 5'teyim. Bu sesi kaydediyorum. Haberiniz olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Ha dur, şunu söylemeyi unuttuk. Hala abone değilsen bir abone oluyorsun artık. Ayıp çünkü. Oldun mu aboneni? Tamamdır kanka. Olmuşsun. Sen <laughs> sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.